Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Arnavut ya da Boşnak böreği, kol böreği yapacağım. Oldukça şahane bir lezzet. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Haydi gelin hep beraber yapılma aşamasına geçelim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. yedi su bardağı elenmiş un, iki tatlı kaşığı tuz, dört yemek kaşığı kadar tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ. Onları birbirine karıştırdım. Daha sonra tereyağı ile birlikte eriteceğim. iki yüz elli gram kadar kıymam var. iki buçuk tane soğan, kuru soğanım var. Onları da yemeklik olarak doğradım. üç su bardağı ılık su, iki çay kaşığı karabiber, bu iç harcım için, bir de bir çay kaşığı tuz. Unumuza ılık suyumuzu azar azar ilave ediyoruz. Kontrollü ekleyelim suyumuzu. Önce birazını ekledim. Şimdi şöyle kabımı çevirerek unla suyumu bir güzel harmanlıyorum. Diğer suyumu da yine ilave ediyorum içerisine. Tekrar harmanlamaya devam ediyorum. Şöyle kabımı çevirerek yaparsam daha güzel karıştırmış olurum. Devam ediyorum güzelce harmanlamaya. Biraz elime yapışan hamur olsa da olur. Çünkü burada önemli olan biraz ele yapışır olduğu zaman hamurunuz daha yumuşak oluyor. Zaten bu böreğimizin en önemli özelliklerinden biri de dinlendire dinlendire yapmamız. Bir de tabii biraz yağlı olması. Bu şekilde biraz ele yapışan hamur elde etmiş olduk. Şimdi hamurumu kabımın kapağını kapatıp otuz dakika kadar dinlendiriyorum. Dinlenen hamurumu tezgahıma alacağım. Gördüğünüz gibi daha rahat bir şekilde yoğrulmaya başladı.
Tezgahımı biraz unladım. Hamurumu unumun üzerine alabilirim. Evet, bu şekilde. Bu güzel ve lezzetli böreğimiz tabii ki yoğrulmayı seven bir börek. O yüzden güzel bir şekilde yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık en az altı yedi dakika kadar yoğuracağım. Şöyle yumruklar şeklinde de bastırabiliriz. Unlarımızı iyice alalım. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Yine çok az tezgahımı unladım. Zaten un ihtiyacı olduğunu anlıyorsunuz elinize biraz yapıştığı zaman. O zaman tezgahınızı biraz unlayıp tekrar yoğurmaya devam edebilirsiniz. Hamurunuzu yoğurdukça daha elastik bir hamur elde ettiğinizi göreceksiniz. O yüzden güzelce yoğurmamız çok önemli bu böreğimizde. Çok güzel bir hamur elde etmiş olduk. Hem yumuşacık hem daha elastik oldu. İlk hamuru kardığımız gibi ele de çok fazla yapışmıyor. Şimdi hamurumu bezelere ayıracağım. Böyle hamur spatulamla beraber kesiyorum. Bezeleri siz kendi tercihinize göre fazlalaştırıp azaltabiliyorsunuz da. Ben şöyle yapacağım. Bezemi de böyle koyalım. Diğerini alalım. Hepsi için aynı bu işlemi yapıyorum. Yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Evet, tepsimi tezgahıma aldım. Biraz unluyorum. Diğer unları şuraya koyayım. Biraz unladıktan sonra bezelerimi üzerine koyuyorum. Evet. Biraz daha üzerine unluyorum.
Ve bu şekilde biraz daha dinlendireceğim. Üzerine örteceğim tabii ki. Hem hamurumuzun kurumaması için ve daha yumuşak olması için. Bir yarım saat kadar da bu şekilde bezelerimizi dinlendiriyoruz. Öncelikle bir poşet koydum bezelerimin üzerine. Daha sonradan üzerine de örtümü örtüyorum. Hamurum bir kenarda dinlenirken iç harcımı yapabilirim. iki yüz elli gram kadar kıymam vardı. iki buçuk adet kuru soğanım var. Yemeklik doğradım. iki çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuzum vardı. Tuzla karabiberimi ilave ettim. Soğanlarımı da ilave ediyorum. Siz tabi soğanı ve kıymayı istediğiniz şekilde yine fazlalaştırıp azaltabiliyorsunuz. Şimdi bu harcımı yoğuracağım. Yoğuruyorum iç harcımı. Siz isterseniz içerisine kırmızı toz biber de koyabilirsiniz. Ben sadece karabiber ve tuzla yapacağım. İç harcımı kavurmuyorum. Ee, bu böreklerin en önemli özelliği, bu göçmen böreklerimizde en önemli özellik iç harcının çiğ olması. Zaten içerisinde böreğimiz pişerken fırında iç harcı yeterince pişecek. Böyle daha sulu sulu kalıyor çünkü iç harcı, kıymamız özellikle. O yüzden ben önden kesinlikle kavurmuyorum. Ben soğanlarımı biraz daha iri doğramak istedim. Siz nasıl isterseniz yine o şekilde doğrayabilirsiniz. İç harcım da bu şekilde hazır. Kapağını kapatıyorum ve onda sırasının gelmesini bekliyorum. Evet, hamurlarım, bezelerim daha doğrusu bir kenarda dinlenmeye devam ederken ben tereyağımı erittim. İçerisinde bir su bardağı sıvı yağ vardı ve dört yemek kaşığı tereyağım vardı. Bezelerim dinlenmeye devam ediyor. Bir altı yedi dakika kadar daha dinlendireceğim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Tezgahımı yine biraz unladım ve dinlenen hamurlarımdan teker teker alıyorum. Bu şekilde unlandıktan sonra merdanemle beraber tabak büyüklüğünde açacağım. Zaten çok kolay açıldığını göreceksiniz. Çünkü güzel dinlendi hamurlarım.
Evet, bu şekilde açmam yeterli bu büyüklükte. Başka bir tepsime alıyorum şu şekilde. Biraz yağlıyorum tepsimi. Tepsimi yağladıktan sonra hamurumu üzerine, açtığım bezeyi üzerine koyuyorum. Daha sonra biliyorsunuz erittiğimiz tereyağımız vardı. İçerisinde sıvı yağımız da olan. Şimdi onlardan üzerine biraz gezdireceğim. Evet, bu şekilde yeterli. Elimdeki yağı sildim peçeteyle. Şimdi diğer bezemizi alıyorum. Yine tezgahımı biraz unladım. Bu şekilde yine bir tabak büyüklüğünde açıyoruz. Zaten hamurumuz güzel yoğrulmuştu. Bezelerimiz de güzel dinlendi. O yüzden hamurumuzu açarken zorlanmıyoruz. Çünkü yumuşak bir hamur elde etmiş olduk. Evet. Yine bu şekilde daha önceden yağlamış olduğum tepsinin üzerinde olan hamurun üzerine koyuyorum böreğimin. Yine bezesini, bir katını. Tekrar şöyle sıvı yağ ve tereyağı karışımını üzerine döküyorum. Bunu kaşıkla da gezdirebilirim üzerine. Burada bezelerimizin güzelce yağlanması çok önemli. Kenarları dahil her tarafını yağlayalım. Yağlamaktan çekinmeyin. Bu şekilde üst üste bezelerimi koymaya devam edeceğim yağlı tepsimin üzerine. Bezelerimi açmaya devam ediyorum. Ve üzerine çok az un serpiştiriyorum. Tezgahıma serpiştirdiğim gibi. Ve merdanemle beraber tabak büyüklüğünde açmaya devam ediyorum.
Hamurum açarken beni hiç yormuyor, üzmüyor. Çünkü ne yapmıştık? Güzelce hamurlarımızı dinlendirmiştik ve çok az ele yapışan bir hamur elde etmiştik. Sonra o ele yapışan hamurumuz biraz un yardımıyla tezgahımızda açtıkça, yoğurdukça daha doğrusu biraz daha güzel kıvam almıştı. Bu şekilde yağımı da üzerine gezdiriyorum. Hamurlarımız güzelce dinlendiler. Ve gördüğünüz gibi bekledikçe biraz da kabardılar hamurlarımız. Şimdi tezgahımızı yağlayacağız biraz. Tezgahımı yağlıyorum. Tezgahımızı yağlamamızın amacı hamurlarımızın kolay açılması. Bundan sonra artık merdane kullanmayacağız. Bezelerimizi açarken merdane kullanmıştık. Ama bu kez artık merdane kullanmayacağız. Hamurların yanlarından çekiştirerek, incelterek açacağız. Hamurumu bir tanesini şu şekilde tezgahıma aldım. Evet. Şu şekilde yanlardan çekiştireceğiz. Yanları biraz yırtılabilir. Onlar hiç problem değil. Yavaş yavaş yanlardan açıyoruz. Sadece yanlardan çekiştirerek açalım. Çünkü ortası oldukça ince, ortadan açmaya çalışmayalım. Evet. Siz tezgahınızın büyüklüğüne göre açma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ben ilk katımı bu şekilde açtım. Şimdi uçlarını çok az kıvırıyoruz. Çünkü uçlarına iç harcımız gelecek. İç harcımızdan alıyorum. Şöyle kenarlarından tabi biraz diğer taraflara doğru dağıtacağım.
Bu şekilde iç harcımızı yaydık. Biraz daha net bir şekilde göstermek istiyorum sizlere de. Şimdi nazik bir şekilde elimizle biraz öne doğru hamurumuzu iktirerek yavaş yavaş rulo haline getirelim. Evet, şu şekilde. Öncelikle bu kısmı bu şekilde güzelce gül şekline getirdik. Tepsimizi, tabii yuvarlak tepside olması biraz daha önemli bu börekte. Şöyle eritmiş olduğumuz tereyağı ve üzerinde sıvı yağ vardı biliyorsunuz içerisinde. Bununla tepsimi güzelce yağlıyorum. Evet. Şu şekilde önce ortasına ilk yapmış olduğum böreğimi koyuyorum. Şimdi yavaşça yine diğer bezemi alacağım. Bu şekilde bu işlemleri tek tek uygulayacağız tezgahımızda. Evet, yine yanlardan şu şekilde yapabilirsiniz açarken yanlardan. Yanlar çok az yırtılırsa dediğim gibi hiçbir problem yok. Ona kesinlikle aldırış etmeyin. Hamurumuz çok güzel bir şekilde dinlenen ve yağlanan hamur olduğu için elastikleşti. O yüzden kolaylıkla açabiliyoruz. Evet. Şimdi tekrar yanlardan katlıyorum. Evet, tekrar iç harcımı koyacağım.
Güzel bir şekilde şu kısımları dağıtıyoruz. Tüm kenarlarına. Evet, yine elimizle nazikçe öne doğru iktiriyoruz. Nasıl uzadığını siz görüyorsunuz. Tam görebiliyor musunuz? Arada bakıyorum. Yine rulo şeklinde kol böreğimizi, bir tane bezemizi bu hale getirdik. Kol böreği şeklinde. Şimdi tepsime alacağım. Daha önce bu şekilde gül şeklinde ortasına koymuştum hamurumu. Evet, kol böreği haline getirdiğim bu bezemi de bu şekilde etrafına yine sarmaya devam ediyorum. Diğer bezemizi de bu şekilde ince ince açtık. Yanlardan çekiştirerek yine yanlarını kıvırdım. Şöyle elimle nazikçe öne doğru ittiriyorum. Çok kalın kalan uçlarından çok küçük hamurları kestim. Şimdi bu açmış olduğum hamurumu da tepsime güzelce yayıyorum. Evet, çok güzel bir şekilde tamamlanmaya devam ediyor. Görüntüsü gayet güzel. Diğer bezemi de alıyorum yavaş yavaş. Tabii bu hamurlarım üst üste yağlı bir şekilde dinlendiler. Yağlı olduğu için kolay alınıyor ama tabii yine de e, yavaşça almamızda fayda var. Alırken çünkü zaten oldukça hani yırtılmaya müsait. O yüzden dikkat etmemizde fayda var. Gördüğünüz gibi uçlarından alıyorum. Ben size ayrıntılı olarak göstermek istiyorum. O yüzden biraz videom uzun olabilir. Sıkılmadan izlemeniz, izleyeceğinizi tahmin ediyorum.
Evet, açtıktan sonra yine bu şekilde uçlarını kıvıralım. Yanlarından da kıvırıyoruz. Evet. Şimdi tekrar iç harcımızı koyuyoruz. Evet, uçlarını kıvırmış olduğumuz yere yine harcı koyduk. Yine elimizle öne doğru nazikçe ittiriyoruz. Çünkü ittirirken de yırtılabilir. O yüzden dikkat etmemizde fayda var. Evet, son iki bezem kalmıştı. Şimdi bir tane bezemi yine alıyorum. Yine yavaşça alıyorum. Burada yavaş hareket etmemiz oldukça önemliydi. Ama inanın lezzeti harika oluyor gerçekten. Kokusu başka, lezzeti başka. Evet, biraz yapılması zahmetli gibi görünüyor. Aslında gerçekten çok çok fazla bir zahmeti yok. Tabii ki zahmetli ama yani insan tabii ki severek yaptığı zaman o zahmeti unutuyor, görmüyor ya da. O yüzden siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Buna inanın. Özellikle o yüzden ayrıntılı olarak paylaştım. Sizlerle de seve seve paylaşıyorum. Gerçekten ailenizle birlikte ister kahvaltılarda olsun. Biz bu pazar kahvaltıda yiyeceğiz nasipse böreğimizi. İsterseniz akşam yemeğine yemek olarak yanında domates salatası çok güzel oluyor. Ya da ayranla beraber istediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Son bezemizi de alıyorum tepsimden. Evet, yine yanlardan güzelce çekiştiriyorum. Burada böreğimize nazik davranmamız çok önemli. Ne kadar yavaş hareket eder hamurumuzu daha kenarlardan yavaş yavaş çekersek o kadar daha az yırtılır. Bakın gördüğünüz gibi elastikliği siz de görüyorsunuz. Evet, yine uçlardan çok az kıvıralım. Yine şuralardan da biraz kıvıralım.
Evet, bu şekilde kol böreğimiz tepsimizde hazır. Böreğimi fırınıma verdim. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Ne kadar güzel bir şekilde piştiğini göstermek istedim. Bunu da paylaşmak istedim sizinle. Pişme sesi de çok güzel bir şekilde duyuluyor. Evet, böreğimiz çıtır çıtır bir şekilde hazır oldu. Enfes bir görüntüsü var. Bakalım, bıçakla tabii keselim. Duyuyor musunuz çıtır seslerini? Enfes oldu gerçekten. Çıtır sesleri duyuyorsunuz. Bu şekilde dilimleyeceğim üçgen şeklinde. Servisimi yapacağım. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.